Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle mum, mum anlatamam.
Amasya Mumya Müzesi'ne geldik.
Evet arkadaşlar, Amasya Mumya Müzesi'ne geldik. Buradan başlıyoruz. Arkadaşlar bakın, Mısır zamanlarından kalan özeller. Arkadaşlar burada küçük küçük deniz kabukları falan bir şey var. Ben onları anlamıyorum. Baba okur musun bize?
Ne diyor? Fosilleşme diyor. Fosilleri gösteriyor orada.
Arkadaşlar burada da çok güzel deniz kabukları var. Babam yine okumak zorunda tabii ki de arkadaşlar.
Hadi bakalım şöyle gelelim. Şöyle bakalım.
Arkadaşlar bakın burada Mısır zamanlarının en büyük salyangozunun kabuğu var.
<laughs> Dur onu da okuyalım. Ne yazıyor orada? Deniz kaplumbağası diyor. Deniz kaplumbağası. Evet, deniz kaplumbağasının fosili var.
Bakın ağzından çıkan kolları var deniz kabuğu.
Burada şeyler var kızım. Geçmiş dönemde yaşayan hayvanların fosilleri var.
Evet arkadaşlar burada da bir şey var. Kaplumbağa kabuğu.
Kaplumbağa mıymış o da? Evet.
Burada da fosiller var. Burada da deniz salyangozları arkadaşlar.
Bir diğer taraflara bakalım istersen. Diğer taraflara bakalım istersen.
Buraya geliyoruz. Bunlar ne kız?
Onların da isimlerine bakalım mı aşkım? Aydınlatalım herkese.
Ben o zaman bunları bakayım, inceleyeyim.
Ne diyor? Evet, çok değişik canlılar tabii.
Arkadaşlar bakın burada da fosiller ve deniz kabukları var. Sonra bakın burada küçük.
Aşkım ben açıklamaları falan videoya aldığım için okumak isteyenler, merak edenler bakarlar zaten, tamam mı?
Bakın arkadaşlar böyle küçük küçük deniz kabukları. Burada yeniden bir.
Elini sürme yalnız. Dokunmadan, tamam mı bir tane?
Burada da yeniden deniz kaplumbağası kabuğu var. Bunları zaten hepsini biliyorsunuz. Hadi içeri girelim.
Hadi ilerleyelim.
Arkadaşlar bakın burada.
Pişmiş toprakmış bu.
Evet, anneyi de kareye aldık.
Roma döneminden kalma.
Arkadaşlar bakın pişmiş toprak.
Pişmiş toprak Roma döneminden kalma.
Neylermiş?
Amasya pişmiş toprak.
Pişmiş topraklar.
Hı hı, lahit.
Evet.
Yani
Roma dönemindenmiş.
Oo, çok güzel.
E, Amasya
arkadaşlar
Bak, rehber anlatıyor.
Kayrak köyüne aitmiş.
Aselmina, senin anlatmana gerek yok.
arkadaşlar
Orada rehber anlatıyormuş kızım, tamam mı? Gel hatta biz de katılalım mı onları istersen aşkım?
O turla gelmiş kişileri anlatıyorlar, bizlere değil.
Ha, turla gelenlere mi?
Hı hı.
Ha, o zaman biz bakacağız.
Evet.
arkadaşlar bunlar hani böyle çizgi filmlerde izlemişsiniz.
Aşkım.
Bu da Roma dönemi milattan sonra üçüncü yüzyılda Amasya Tatar köyüne aitmiş.
Aşkım benim rehberim siz olur musunuz o zaman?
Arkadaşlar hepiniz bilirsiniz bunlar tabut.
Evet kızım, çok geçmiş dönemden kalan kalıntılar.
Tabutlar. Arkadaşlar Gelin gelin. Bakın arkadaşlar, burada küvet var. Banyo yapmak isteyenler için küvet yapılmış galiba.
Aşkım evimize şöyle bir küvet alalım mı? Ha?
Arkadaşlar şu an buraya küvetler galiba, bu küvetler buraya galiba böyle yıkamak isteyenler için getirilmiş. Burada su dolduruyorlar. Küvet gibi.
O Mina şunlar neymiş kızım?
Bunlar şey Mısır zamanlarından kalan heykeller.
Hmm, çok ilginç değil mi?
Arkadaşlar
Hatta şöyle yapalım. Mezar tipleri diyor. Devam edelim kızım.
Arkadaşlar bakın burada neler var. Mısır zamanlarından kullanılan su kabukları,
Bunlar neymiş?
su şeyleri. Böyle hani eskiden bilirsiniz böyle hani sular dondururlar.
Hmm.
Sonra böyle şey falan yaparlar ya. Arkadaşlar bakın burada da Mısır zamanlarından kalan bardaklar.
Şuna baktınız mı?
Mücver.
Bu da modern küvet olarak geçiyor.
Baktık mı?
Baktınız mı?
Modern küvet olarak mı geçiyormuş?
Bu evet. Ee, şöyle bu Taşova ilçesinin Esençay beldesinde e, çıkartılmış modern küvet olarak geçiyor.
Ben açıklamaları genelde
Dört tarafında da tutunup kaldırılacak yerleri var.
hmm,
Yani o zamanın e, yaşayan insanları diledikleri zaman bunları kaldırıp farklı yerlere götürüp içlerinde duş alıyorlarmış.
taşıyabilmek için.
Küvet keyifleri bunlar içerisinde oluyormuş yani.
Arkadaşlar ne komik. Arkadaşlar burada Mısır zamanlarından kalan özel süsler var.
Evet, bunlar takılar.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Şu keçi boynuzlu
Bu tork kemikten yapılmış şu.
bardak ve şu yüz ve şu at şeyi.
Ne kemiğinden yapıldığı belli mi? Söyle, yazıyor mu orada?
Tork yazıyor.
Tork kemiği.
Kemik mi o bilmiyorum. Tork kemik.
Hmm.
Şu düdük pişmiş topraktan yapılmış.
Arkadaşlar
Şurada hayvan figürü gibi duran.
bu düdük mü?
Evet. Ee, bu da muska. Şu. Amulet, muska.
Evet. İlerleyelim mi?
Minnacık o.
Şu da miğfermiş. Miğfer. Askerlerin taktığı miğferler.
Evet arkadaşlar bakın bu da benim miğferim.
Demirden yapılmış. Şu keçi ritonu diye geçiyor.
Bu da benim. Arkadaşlar bakın bu benim miğferim. Miğferimi takıyorum.
Bu da kadın göğsü, kadın göğsü.
O seni neyden koruyor kızım? O da seni güneşten koruyor değil mi?
Şu da kadın göğsü biçimli kap yapmışlar. Yani aslında o dönemlerde yapılan kablar da hep bir şeylere benzetiliyormuş.
Kadın göğüs.
Evet.
Arkadaşlar gelin geçelim.
Ama o dönemde müthiş bir işçilik değil mi o?
Arkadaşlar az önce söylemiştim bunlar fıçı.
Evet, kesinlikle. Evet, bunları çıkartırken aslında kırmışlar, yapıştırarak koymuşlar. Orijinalliğini bozmamak için de yapaylık olmasın diye yapıştırıp tekrardan yine kullanıma açmışlar, müzeye koymuşlar.
Evet gelin arkadaşlar.
Burada arkadaşlar paralar.
Bunlar da o zaman da kullanılan paralar.
Paralar çok değişikler. Bu zamanlardan da en değişik para.
Altın da var, gümüş de var.
Arkadaşlar zamanlardaki en değişik paralar.
Evet.
Bakın.
Sikke diye geçiyor değil mi kızım?
Arkadaşlar bakın kocaman paralar.
Sikke diye geçiyor.
Kocaman para para para. Orada da Mısır zamanlarından kalma takılar.
Evet, takılar da bu tarafta.
Ay babacığım şunlardan bir tane alsak mı? Ben takarım takı diye.
Değil mi, değil mi? <laughs> Şu ayna.
E çok güzeller.
Aselmina şu çok güzel değil miymiş bak.
Evet hocam.
Müthiş.
Küpelerin uçları bizimkilerden daha kalın. Bizimkiler daha inceymiş.
Babacığım.
Kime ait olduğu yazıyor mu?
Şunlara baksana uçlara.
Bakar mısın aşkım bizim için?
Anneciğim takılık nasıl olmuş?
Helenistik dönemdeymiş.
Anne takılık
Hmm.
Ait olanlar Roma dönemine ait bunlar.
nasıl olmuş? Anne takılık nasıl olmuş?
Hmm, çok güzel. Romalılar takıyormuş bunları.
Bilezikler, kolyeler, bilezikler, kolyeler.
Altın bunlar bir de.
En sevdiğim, en sevdiğim şeylerin eserleri.
Varak altın.
Altın.
Aa.
Evet. Aa, şuraya bakar mısın? Çok güzel küpeler. Günümüzde bile bunlar kullanılıyor aslında.
Aselmina güzel mi?
Oy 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 oy.
Bayıldın mı? Hadi devam edelim.
Şu ne acaba? Bileklik mi ya? Ne kadar ince. Ancak çocuklara olur.
Belki de çocukları yapmışlardır aşkım.
Belki de.
Mısır zamanlarında da çocuklar vardı arkadaşlar.
Bunlar da haç.
Biz yoktuk, sadece büyükler vardı diye üzülmeyin.
Haçlara bakın.
Vay.
İsa'nın olduğu haç da var, sadesi de var. Bu da galiba Meryem Ana.
Meryem Ana heykeli diyor.
Evet, Meryem Ana heykeli.
Güzeller. Arkadaşlar şuradaki demlikler gerçekten.
Aa, melek var bak haçın önünde. Bayağı sembolleri farklı kullanılmış.
Arkadaşlar demlik bir taş mıdır acaba?
Bunlar da bilezik, kepçeler ve tabaklar.
Oo ne güzel güzel yani.
Doğu Roma dönemine ait.
Çocukluğumda, çocukluğumda buraya girmediğim için kendimi çok suçluyorum.
Kıracağım camı, hepsini alacağım, kaçacağım. Arkadaşlar bakın burada da güzel ev.
Bunlar da adak yazıtı diye geçiyor.
Bunlar da heykel. Mısır zamanlarından kalma heykeller. Ve gerçekten çok güzeller.
Şu Eros'muş.
Eros.
Bir sütuna yaslanmış Eros figürünün omzuna el atmış, taşır şekilde kabartma olarak tasvir edilmiş.
Arkadaşlar bakın Eros'un ayağı kopmuş.
Onu öyle çıkarmışlar kızım.
Eros neden ayağını koparıyorsun şapşal?
Yapıldığında varmıştır tabii ayak. Evet.
Kafasız bir heykel. Bak.
Arkadaşlar gerçekten görülmesi gereken güzel bir yer.
Anne kafasız bir heykel yok mu acaba? Niye kafasını yapmışlar?
Roma dönemi. Ne diyor? Roma dönemi, Roman periyot diyor.
Periyotmuş anne. Vay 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 vay.
Bunlar da kemer tokaları.
Aselmina çok heyecanlı tabii.
Şunlar ilaç kaşığı,
Arkadaşlar kemer tokaları.
Ben de heyecanlanmıyorum diyemeyeceğim.
Kemer Arkadaşlar gelin bakın, bunlar kemer tokaları.
iğneler. İlaç kaşığı ayrı, ilaç karıştırıcısı da ayrı kullanıyorlarmış.
Aşkım bence o dönemin çok müthiş bir şey ya. Ee, teknoloji yani.
Evet evet.
Müthiş bir düşünce yani.
Bakar mısın? İlaç karıştırıcı, ilaç kaşığı, iğneler, üstte tıp aleti diye geçiyor şunlar.
Güzel.
Bunlar da kapı kulpları herhalde. Tokmak gibi bir şey diyorlar ya, onlara benziyor.
Müthiş bence.
Arkadaşlar gelin gelin, size göre şeyler burada.
Aa, bunlar cam mı Mina?
Hayır.
Evet, cam bunlar. Cam bunlar, biliyor musun?
Hani bunlar cam değil, bunlar mücevher.
Cam cam yazıyor bak.
Arkadaşlar bakın cam bunlar. İnanabiliyor musunuz?
Milattan önce otuzuncu yüzyıl diyor.
Şu da gözyaşı şişesiymiş.
Müthiş.
Gözyaşı mı biriktiriyorlarmış? İki yazan yer var ya, o gözyaşı şişesi.
Olabilir.
Koku şişesi, testi, şamdan, askoz şişi, kap.
Acaba parfümde falan mı kullanıyorlardı?
Bilmiyorum, yılan figürü, boğa figürü.
İlaç olarak kullanılmaz.
Arkadaşlar gelin gelin, burada çok
Griffin ne acaba? Griffin, Grifon. Türk, Türkçesi Grifon, Griffin. Bunlar testi.
düdüklere bakın, düdüklere.
Şunlar da bronz adak levhaları diye geçiyor.
Ay bana bronz yapar.
Üzerinde harfler var. Ve aslında bugüne benziyor.
Hangisi?
Bak şu, gördün mü? Harfleri.
Evet.
Z, E, Y, C, T, P, A, T, I, E, K, E.
Evet. O zaman çok da uzak bir tarih değil o zaman.
Üçgen var aralarda.
Yakın bir tarihe ait.
Arkadaşlar.
Yok, farklı semboller de var ama bizim harflerimiz de var.
Bronz adak levhaları diyor, evet.
Aslında bir nevi şey olmuş gibi. Şekillenmiş hani zamanla.
Küçük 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 küçük. Arkadaşlar bakın burada heykel parçaları.
Bir de şunlara bak. Kandil.
Anne.
Yakıyorlar ya. Kandil ne kadar minik minik, ufacık ufacık.
Güleceğim diye öksürük tuttu ya. Arkadaşlar bakın bunlar kandil. Baba gel gel gel.
Bu da içki kabı. Gel gel, sen seversin.
Baba bak bak içki kapıyı içki.
Kasede içki kabı.
Çok güzel değil mi? Çok keyif verici bir şey bence.
Ve ince, çok ince yapılmış.
Baba. Baba bir tane alalım mı sana içki içerken kullanırsın. Vay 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 vay.
Şu kılıç, eğilmiş halde olan kılıç. Demek ki artık sakladıklarında bükülerek.
Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Arkadaşlar bu ne bu ne? Anne bu ne bakar mısın?
Ne o?
Pörtlek gözlü.
Evet.
Pörtlek gözlü.
Ne o? Yazıyor mu?
Aa, ona bakıyorum da göremedim daha.
Açıklamasını.
Ya pörtlek.
Genellikle hayvan başı veya gövdesi şeklinde biçimlendirilen bir içki kabıymış. Bunlar da içki kabları.
Demir Çağı. Iron Age diyor.
Baba sana şu.
Milattan önce bin yüz doksan.
İçki kabları.
İçki kapları.
Baba sana, babacığım sana şu pörtlek gözlüğü alalım sen.
Evet.
Çok seviyorum.
Onunla ne içerim kızım ben? Ayran.
Ay sen bile onları bırak buraya iskeletler. Bak.
Evet, iskelet. Arkadaşlar bunlar gerçek iskelet.
Bunlar mezarlık. Bu şekilde şeylerin içlerine koyuyorlarmış. Hatta bazı takılar var. Takılar da aslında boncuk. Bakar mısın?
Aşkım mumyaların olduğu yer neresiydi?
Yüksek ihtimal bunlar fakir. Ha?
Mumyaların olduğu yer neresiydi?
Mısır ama bunlar nereye ait bilmiyorum. Bir bakalım onlara da.
Arkadaşlar bunlar gerçek iskelet.
Fırtına tanrısı Teyyup.
Arkadaşlar.
Sizin için yakından paylaşıyorum arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar iskelet o kadar yemek yemiş ki dişleri çıkmış.
Ha, dişleri mi çıkmış? İskelet kaldığı için olmasın dişleri.
Neden?
Burada çıkan her şey Amasya'ya ait. Dışarıdan getirilen bir şey yok. Sadece bunlar milattan önce, milattan sonra diye ayrılmış.
Aa arkadaşlar, arkadaşlar ben de baleye gidiyorum.
Bu mezarlar da milattan önce altı bin beş yüzlü yıllara ait.
Arkadaşlar ben de baleye gidiyorum.
Erken Kalkolitik çağ.
Hadi onunla birlikte bale yapalım.
Aşkım şu gezmediğimiz yerlere bakalım istersen.
Tabii gel.
Her yeri detaylı bir şekilde vermek istiyorum çünkü.
Arkadaşlar buraya gelmedik, çok güzelmiş.
Bu kısımda Tunç Çağı'nı sembolize etmiş. Orası da burası Tunç Çağı'na ait malzemeler var aslında.
Testi falan mı ne onlar?
Ee, emzikli testicik. Yüksek ihtimal bunları bebeklere kullanmışlar. Testicik diye geçiyor. Emzikli testicik. Hmm, meyvelik var, depas, testicik, çömlek.
Şunlar kadeh yine galiba.
Hangileri?
Ne diyor?
Şunlar mı?
Evet.
Yok hayır. O ne? Ee, gaga ağızlı testi. Şunlar da testi. Bunların hepsi testi çeşitleri.
Arkadaşlar burada çok güzel şeyler. Bakın.
Aselmina heyecandan yerinde duramıyor.
Bunlar da mühür. Evet bak taşların üzerinde
Onlar
Padişahlara mı ait yoksa şey?
mühürler var. Basılmış taşların üzerine basılı mühürler var.
Çok güzel.
arkadaşlar çok güzel.
Hı hı. Çok iyi. Bu da boğa figürü.
Hitit.
Şu görülen.
Ya buradaki eserler genelde bu bölgede çıkarılan eserler.
Şunlar da figürün. Aynen kap parçası, testicik, kase, çanak, testi.
Höyük, Hitit vesaire. Aselmina o ne ya? Ufak keçi mi ne o?
Evet, ufak keçi.
Boğaymış bak, keçi değilmiş. Haydi devam edelim kızım kaldığımız yerden.
Ne? Arkadaşlar bu iskeletler burada gerçek. Mısır zamanlarına. Aa merhaba. Arkadaş olalım mı?
Evet.
Görüşürüz.
Aselmina vedalaşalım mı? Sonuna geldik zaten müzenin.
Hayır, ben mumyalar çıkacağım.
Müzenin sonu mu?
Hmm.
Yukarı çıkacağız.
Yukarıya mı? Hadi çıkalım beraber.
Arkadaşlar bakın burada
Hadi kızım yukarıya çıkalım.
Gel Mina.
Yukarı katta ne var merak ediyoruz.
Arkadaşlar orada da mumyalar var.
Bakacağız şimdi.
Hoppa. Aa hayır, burada farklı şeyler var.
Aa evet. Güzel farklı şeyler.
İşte benim ilgi alanıma giren kılıçlar, silahlar vesaire.
Burası da etnografya salonu diye geçiyor.
Aa arkadaşlar.
Bence buradan başlayıp böyle dönelim. Ne diyorsun?
Kesinlikle.
Hadi bakalım. Bu Amasya Vilayet Sancağı. yirminci yüzyılı temsil ediyor.
Baltalar.
Hı hı. Bu da Zeynülabidin sancağı.
Bayraklar var. Silahlar baba burası tam sana göre gel.
Oo, çok güzel değil mi Mina?
Evet çok güzelmiş.
Evet arkadaşlar.
Bizim atalarımız kullanmış.
İlgimi çeken vitrin burası.
Osmanlı dönemine ait.
Keşke arkadaşlar bunların küçüklüğünü yapsa da ben alsam. Babamla dövüşürdüm.
Baban seninle dövüşmek istemiyor ama.
O tarafa bakalım mı bir de?
Bayrak bayrak bayrak.
Gel burayı da geçmeyelim kızım gel.
Hayır, harita arkadaşlar.
Okuyabildiklerini okusana aşkım bize.
Bunlar kapı tokmakları.
Çok güzelmiş ya değil mi? Ha?
Şuraya bakmak istiyorum.
Arkadaşlar bakın burada haritalar, haritalar, haritalar.
Ha? Bu da padişahlar ve peygamberler seçeresi. Gel bakalım.
Sandıklar.
Ahşap eserler. Şu sandık, hatta çekmece de olabilir.
Aşkım şu güzel kadın kimmiş?
Ben. Benim gençliğim.
Aşkım tabii ki tabii ki sana benziyor bak kıvırcık o da.
Ya, ya.
Bunlar da gaz lambaları. Gel Minnak, önce aşağı inelim.
Arkadaşlar burada çok güzel şeyler var.
Minnak şuraya bakalım mı önce, gel.
Ayselmin haydi kızım.
Aa, arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Amasya Müzesi'ne gelmeyen arkadaşlarımız için çok güzel bir video oldu bence.
Bir şey söyleyeyim mi? Türkler daha şaşayı seviyormuş aslına baktığında.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir şey gördüm. Mısır zamanlarının kıyafetlerini kimler merak ediyor?
Tarağa bakar mısın minicik? Tarağa bak aşkım. Minicik.
Buyurun.
Yakından alıyorum. Çok güzel Amasya Arşene Kalesi diyor.
Arkadaşlar gelin gelin size Mısırların kıyafetlerini göstereyim.
Kemer takısı, yüzükler. Şey ya, Osmanlı kadını sade ama şaşalıymış gibi, daha naif, narin. Şeye bak, piko.
Aşkım bak kral mezarlarının fotoğrafları vesaire şeyleri falan var.
Fotoğraflar. Bu arka plan, önde şeyler yok.
Sembolik olarak fotoğraf.
Arkadaşlar size şey göstereceğim. Mısır zamanların kıyafetleri.
Mısır değil kızım, Osmanlı bu, kendi atalarımızın.
Aa bakın atalarımızın kıyafetleriymiş. Yanlış söyledim.
Evet.
Arkadaşlar şu ceket çocuklar için mi?
Hayır, genç kızlara da olur, kadınlara da olur. Naif oluyoruz ya bizler.
Bunlar kaftanlar değil mi?
Bindallı. Bunlar bindallı olarak geçiyor.
Kemer arkadaşlar.
Tepelik var. Nerede tepelik? Şunlar tepelik. Şurada görülen. Kafanın tam böyle üst kısmına takılan şey.
Arkadaşlar bak. Arkadaşlar kemer nasıl olur?
Çanta. Şöyle asılı olan şuradaki çanta değil, böyle hafif bir şey.
Kemer. Arkadaşlar kemer nasıl olur?
Kemerler var.
Arkadaşlar şimdi size bir kemer yapacağım.
Sonra kemer taşı var şurada.
Arkadaşlar bakın size kemer yapacağım.
Yani kemerin ön kısmını takıp süslediğimiz şeyler.
Mükemmel.
Ee, bakayım çevre var. Çevre.
Hemen bir kıyafet
Devam edelim. Şuradan devam edelim.
Orada ne var?
Burada Gök Medrese Cami Cümle Kapısıymış.
Hidayet kapısı mı? Buraya geçen hidayete mi eriyor acaba?
Cami Cümle Kapısı. Gök Medrese'nin cami cümle kapısı.
Arkadaşlar
Aşkım hidayet kapısı derken şey dedim herhalde yani hidayete mi ereceğiz?
Çok güzel işlenmiş biliyor musun? Müthiş bir işçilik var ya.
Kesinlikle.
Hani şimdi biz ne olursa olsun hemen yapıp çıkıyoruz. Şuraya bak ya, müthiş.
Aşkım o dönemde bu işçiliği yapmak, o alet edevatı bulmak gerçekten müthiş.
Çok güzel. Evet. Bu da pencere kanatları. Pencerelere takılan kanatlar bunlar.
Şu an var ya bunlar yapılmış olsa var ya trend olur ya.
Arkadaşlar ileride çok güzel eserler gördüm.
Ee, bunda da pencere kanatlarında Arapça kitabeler yazıyor şuralarda.
Arkadaşlar çok güzel şey, orada çok güzel eserler var.
Bana yaklaş biraz, önümden
Oho çok iyi, hadi takip ediyorum seni.
önümden yürü.
Arkadaşlar beni takip edin.
Çok güzel ya. Damgalı pencere kanatları bunlar.
Aşkım var ya
Bu da cami kapısı. Mehmet Paşa Camii.
günümüzde günümüzde bunu yap, yapsalar var ya hepsini bundan taktırırsın sen ya. Tam senin zevk <laughs> evet, tam senin zevkine hitap ediyor.
Bir de zarar görmüyor ya. Aynen, ben severim böyle şeyleri.
Arkadaşlar bakın çok güzel eser. Arkadaşlar evet.
Ay şu çok güzel.
Arkadaşlar bakın burada çok güzel eserler var.
Evet.
Arkadaşlar gelin gelin bakın.
Buhurdan. Ş- e, nerede şu buhurdan?
Arkadaşlar bakın tabut.
Şu küçük olan. Ee, bakayım şu Şam'dan, şu uzun olanlar. Şu ortadaki yağ kandili. Şöyle boru gibi olan var ya o. Bir de Bayezid Camii bakır şamdanı var. Şu büyükler.
Arkadaşlar,
Bayezid Camii'nin bakır şamdanı.
Çok güzel.
arkadaşlar eski zamanların tabutunu buldum.
Hadi beraber bakalım o zaman.
Bakın orada.
Elini sürme kızım, tamam mı? Elini sürmeden bakalım aşkım.
Bu ahşap sanduka.
Arkadaşlar bakalım içinde ne var?
Aşkım şunlara bakar mısın ya? Müthiş. Evet, tabutun içine bakamıyoruz tabii.
Bu ahşap sanduka diye geçiyor. Ceviz ağacından yapılmış.
Taput falan değil mi o zaman?
Seyit Necmettin Yahya Er Rufai için yapılmış bu.
Hmm, o zaman şey tabut.
Amasya Suluova Yolpınar köyünden getirilmiş. Bunlar da bakır eserlerimiz.
Hadi kızımızı takip edelim aşkım. Kızımız çok heyecanlı, bizi beklemiyor.
Asıl kemikleri buldum.
Buldu mu kemikleri?
Ay, evet burada.
Dur önce buraya bakalım yine gel. En son oraya gidelim. Hamam takımı bunlar.
Aman takımı mı?
Güzelliğe bakar mısın? Neler yapmışlar ya. Bunlar da seramikler.
Arkadaşlar şimdi gelin size asıl hazineyi göstereceğim.
Hamam takımı bile afilli topuklu topuklu.
Ar- Arkadaşlar bakın asıl hazine.
Aşkım senin gibi şaşayı seviyorlar.
Vallahi.
Kemiklere bakın. Arkadaşlar çürümüş kemikler.
Resmen kalıp duruyor ya.
Bakın.
Evet arkadaşlar, mumyaların olduğu bölüme geldik.
Başı erimiş.
Arkadaşlar bakın.
Bir saniye, ne diyor? Türkiye'nin en yeni mumya, en geniş mumya ailesi diyor.
Arkadaşlar çocuk.
Tamamen duruyor.
Müthiş.
Ayaklarına kadar ya.
Müthiş.
Bakın burada da belden kopmuşlar var.
Bu çok farklı bir şey ya. Bu mumyalama fikri
Bu da İzzettin Mehmet Pervane Bey'in kız çocuğuna ait mumyaymış. Şu kimeymiş? Şunu da merak ettim, bakacağım. Bu da erkek çocuğuna ait mumyaymış. Yine İzzettin Mehmet Pervane Bey'in.
Anne.
Hmm.
şu yetişkin galiba, bakabilir misin aşkım?
Bu da İzzettin şey mi? Bey mi? İzzettin Mehmet Pervane Bey'in cariyesine ait mumyasıymış.
Anne ne kadar eski bantlar.
Evet.
Arkadaşlar bakın arkasına.
Ya bakar mısın ama bu kadar zaman geçtikten sonra böyle muhafaza etmeleri,
Aha bulduk, İzzettin Mehmet Pervane Bey.
evet,
Bu da İzzettin Mehmet Pervane Bey.
kalıplı biriymiş değil mi aşkım?
Ailesi, onun ailesi. Bu da Anadolu Nazırı Şehzade Cumhur.
Aşkım burada temsili şeyleri var bak, fotoğrafları var.
Evet.
Cariyesi.
Cariyesi Pervane Bey. Vay be. Canlıyken nasıl?
Bu Cumhurdar Bey. İşbuğa Nuin. İşbuğa Nuin.
Arkadaşlar ben buraya
Amasya Emiri İşbuğa Nuin'e ait mumyaymış.
Aşkım hani şey diyorlar ya, geçmiş insanlar daha büyüktü, daha iri yarı ama öyle değiller. Yani günümüz şartlarında standart şartlardalar, şeyler, ben boyutlardalar.
Evet. Şey İzzettin Mehmet Pervane Bey uzunmuş ama.
Evet, uzun ve kalıplı biriymiş.
Evet ama diğerleri küçükmüş yani bakıldığında.
Arkadaşlar gelin gelin bakın burada ne var.
Ne var kızım?
Hapishanedekilerin mumyalanmış hali.
<laughs> Evet.
Amasya mumyaları.
Burada canlıları, aşkım bu kime aitmiş bakar mısın bizim için?
Oh.
Amasya Emiri İşbuğa Nuin'e ait mumya.
Evet, canlısı da burada temsili olarak.
İşbuğa Nuin.
Fotoğrafını. Noin.
Tipe bak.
Adamın dişleri duruyor ya. Çok iyi.
Dişlerine bak. Benim dişlerim öyle mi?
Seninkiler daha güzel. <laughs> Çok iyisin.
Dişimi yiyorsun.
Devam et, devam et.
Oy. Oy oy oy.
Burada da saat, cep saati, saat kösteği, pipo, ağızlık, tabaka falan var. Yani o zamanın padişahlarının kullandığı sigara malzemeleri, tütün malzemeleri.
Niye ben bunları... Ya ben bunları sevmedim ya. Saatlerle çalışıyorum.
Burada da usturlap, pusula, altın terazisi varmış.
Dünya.
Hı hı. Şu pusula.
Arkadaşlar bakın burada çocuklar için yirmi üç Nisan'ı var.
Evet, hadi geçelim bakalım oraya. Evet. Mustafa Kemal Atatürk.
Canım atam.
Canım atam.
Cumhuriyete giden yolda Amasya. Burada da
Ee, aşkım Mustafa Kemal Atatürk deyince. Evet, duygulanıyorsun.
Mustafa Kemal Atatürk sayesinde bu özgürlüğe sahibiz. Özellikle kadınlara o kadar muhteşem haklar verildi ki, yani atamızı anarken bütün cümleler bile eksik kalıyor benim yanımda.
Kesinlikle aşkım, kelimelerin kifayetsiz kaldığı an.
Minnet duyduğum, kesinlikle minnet duyduğum, şu hayatta minnet duyup önünde saygıyla eğilebileceğim tek insan.
Evet arkadaşlar. Cumhuriyete giden yolda Amasya. Mustafa Kemal Atatürk'ün Amasya ziyaretinden kalan
Burada da milli mücadele döneminde kullandığı malzemeleri burada, çizdiği haritalar.
anıları ve eserleri.
Şurada haritalar var. Nereden neyi izleyeceğiz, nasıl ilerleyeceğiz. Bu da nutuk arkadaşlar, Arapça hali. Türkçe daha dilimize gelmeden önceki halleri. Hem burada hem de burada da asıl kitabı var. Canım atam.
Dünya.
Bunlar da mühürler. Mühürümüzün hemen hemen hepsinde Arapçalar var iken şurada çevresinde Arapça varken tam ortasında ay ve yıldızımız var.
Aselmina neden ağzını tutuyorsun kızım? Dişlerine dokunma istersen. Elimizi yıkayalım sonra dokunalım.
Sallanmaya başladı dişleri.
Anne, dişlerimi sökmeyin.
Bunlar da rozetleri, madalya ve nişanlar.
Arkadaşlar Aselmina'nın süt dişleri döküldü. Şimdi orijinal dişleri çıkacak. O yüzden e, inci gibi olduğu zaman tekrar video alacağım.
Genişten gösterir misin şöyle?
<laughs> Aselmina kaçtı, utandı.
Harp madalyası, Kanuni Esasi madalyası, Kars madalyası hepsi de burada.
Aşkım tamamını aldım şu an. Ee, şöyle yapalım mı? Vedalaşalım mı artık?
Arkadaşlar şimdi müze bitti.
Evet arkadaşlar.
İyi bakın.
Müze gezimizin sonuna geldik.
Kendinize iyi bakın.
İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Like atmayı unutmuyorsunuz.
Sonraki,
Sizleri seviyoruz.
sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.